Şey, aç ve susuz olduğum için uyuyamadım da.
Hala orucunu bozmadın mı?
Bir başkasının orucumu bozmasına nasıl izin verebilirdim ki?
Neyse, ben hemen gidip Rade'yi yanına göndereyim.
Lütfen gitme.
Bu yaptığın doğru değil.
Abi.
Rade, bekle. Beni dinle.
Öyle görünüyor ki bence en iyi çare kendimi öldürmek abi.
Rade, sakın yapma.
Yaklaşma.
Senden istediğim kitapları aldın mı? Hadi hediyemi versene. Nerede? Bu halhal da ne?
Senin layık olduğun tek şey bu.
Bunu hak edecek ne yaptım?
Sen üç insanın hayatını mahvettin. Bugün senin yüzünden canım gibi sevdiğim kardeşimi az daha canına kıyacaktı. Bunları hemen tak ve ait olduğun yere git hemen. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Yeter! Öfken, nefretin ve halhalın senin olsun. Hepsi sana yakışır.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.